Evet.
Gıybet odur ki gıybet edilen adam hazır olsaydı ve işitseydi kerahet edip darılacaktı.
Evet.
Eğer doğru desen zaten gıybettir. Eğer yalan dese hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır.
Evet.
Şimdi Burhan abi, gıybeti de tam anlamak lazım.
Evet. Doğru.
Yani biz gıyabında konuştuğumuz, kişinin gıyabında konuştuğumuz şey her söz gıybet mi? Elbette değil. Bir bu, gıybet nedir?
Evet.
Burada üstadımız çok güzel izah etmiş. İkincisi, bazen de şöyle bir şey var. Sualin ikinci şıkkı. Ben zaten doğru söylüyorum, yüzüne de derim deyip de gıybet, o adamın aleyhinde konuşmak, gıyabında fena şeyler söylemek de mazur olunur mu yani?
Evet.
Ben yüzüne söyleyebilirim, o zaman arkasından da konuşayım, ruhsatını bize kazandırır mı?
Allah razı olsun.
Bunları bir izah etsek.
Şimdi gıybetin başında Kur'an'ın beyanından sonra beyan olamaz, ihtiyaç da yoktur ifadesi geçti ya.
Evet.
Şimdi oradan alalım meseleyi. Bir meseleyi biz en evvel Cenab-ı Hakk'a sorarız. Cenab-ı Hakk'ın izahı bizim için mühimdir. Halil abi.
Esas olan odur.
Şimdi Cenab-ı Hak izah etti. Gıybet etmeyin birbirinizi. Sizden biriniz ölmüş kardeşini etini yemekten hoşlanır mı? Değil mi?
Evet.
Nasıl da tiksindiniz gördünüz mü? İşte gıybet yapanlar böyledir manasında. Fakat gıybetin dahiline, sınırına hangi özellikler girer, hangileri girmez o peygamberimize kalıyor. Dolayısıyla peygamberimizin bu manadaki izahından başka izah olamaz, ihtiyaç da yoktur meselesi de onun için de geçerli. Dolayısıyla peygamberimize soruyoruz. Bu hadis mealidir üstadımızın verdiği. Dolayısıyla meseleyi Hazreti Peygamber'e soracağız. İzahını oradan aldıktan sonra meseleyi netleştireceğiz. Benim nefsim, misal diyorum, herhangi bir insan hevası, başka bir insanın herhangi bir yanlış anlayışı bu meselede hakem olamaz. Karıştırmayalım bunu.
Doğru.
Dolayısıyla hakem kim? Allah'tır, Resulullah'tır Aleyhisselatü Vesselam ve bunlar namına söz söyleyen muhakkik büyüklerimizdir. Müdakkik büyüklerimizdir. Bunların muhalifine söz söyleyenler insanları idlal edenlerdir. Şimdi sizin sorularınızı bu muhacede değerlendirelim.
Bir de şöyle deniyor. Mesela zahiren ayetle hadisin manası birbirine
Çelişirse.
çelişiyorsa hangisi esas alınır diye soruluyor.
Evet.
Hadis esas alınır dediniz.
Hadis esastır.
Çünkü Kur'an'ı en iyi anlayan Resulullah'tır.
Aynen öyle.
En doğrusunu bilen Resulullah'tır. Resulullah Efendimiz ne diyor gıybetle ilgili?
Evet. Bununla alakalı bir okuyayım, ondan sonra bunun izahına tekrar geçelim. Aynı üstadımızın söylediği hadis mealidir. Orijinalini okuyayım, sonra tekrar buradan mütalamıza devam edelim.
Evet.
Müslim'de ve hemen hemen Kütüb-ü Sitte'nin hepsinde geçiyor. Ben sadece Müslim'deki şeyi aldım, hadisi aldım. Efendimiz bir gün ashabına aleyhissalatü vesselam, ey ashab, gıybet nedir bilir misiniz diye sorar.
Hı? Evet.
Sahabi der, Allah ve peygamberi daha iyi bilir cevabını verince,
Maşallah.
bu adaptır. Bazen bir soru sorar, hakikaten öğrenmek niyetiyle, beşeri ve dünyevi bir şeydir. Bazen ashab ondan daha iyi bilebiliyor mesela.
Hı hı. Hı hı.
Bazen de insanlara ders vermek için ashaba soru sorar. Onu ashab o yüksek istatlarıyla anlıyorlar. Yani en güzel izah kimde? Peygamberimizde. Çünkü ona da izah Allah'tan geliyor. Ey ashab, ey ashab, gıybet nedir bilir misiniz? Sahabiler Allah ve peygamberi daha iyi bilir cevabını verince Nebiler Serveri aleyhissalatü vesselam kardeşini hoşlanmayacağı bir şeyle anmandır buyurur.
Maşallah.
Dolayısıyla şu anda ikimiz oturduk ve birisinin hoşuna gitmeyecek şekilde kendisinden bahsetmeye çalışıyoruz. Filan adam var ya, böyle böyle bir halt işlemiş, şöyle şöyle bir yanlış işlemiş diye.
Evet. O burada yokken.
O burada olmuş olsaydı, konuştuklarımızı da duymuş olsaydı, rahatsız olacaksa işte bu gıybettir diyor Peygamber Aleyhisselam. Bak, devam edeyim.
Hmm.
Sahabi ya söylediğim kardeşimde varsa deyince. Demek ki söylediğim doğrudur meselesi acaba doğru mu o söz? Hani söylediğim doğrudur, niye gıybet olmasın diyenler var ya.
Evet.
Peygamberimize ne soruyoruz? Ki ashab bizim namımıza, kendi namlarına sormuşlar. Ya söylediğim kardeşimde varsa deyince, eğer söylediğin onda varsa gıybet etmiş olursun. Söylediğin %100 doğru. Ama bu adamın o doğru olan fiilini bile konuşman, onun olmadığı bir yerde bahsetmen, duyduğu vakitte rahatsız olacağı şekilde hissettirmen, anlatman bu gıybettir. Şayet söylediğin onda yoksa, zaten biz gıybeti bahsederken bu adamın olmadığı bir şeyi, yani yapmadığı bir şeyi anlatmak manasındaki şey söylemiyoruz. %100 doğru olan bir şey anlattığın vakit zaten az evvelki geçen bütün ifadeler onlardır.
Hmm.
%100 doğrudur, bu adam hakikaten onu yapmış.
Gıybettir işte.
Ondan bahsettiğin vakit o gıybet zaten. %100 doğru. Şayet söylediğin onda yoksa o takdirde ona iftira atmış olursun cevabını alır. Üstadımızın cümlesi hadisin meali kendisi.
Evet.
Gıybet odur ki, gıybet edilen adam hazır olsaydı ve işitseydi kerahat edip darılacaktı. Rahatsız olup darılacaktı.
Evet.
Eğer doğru dese zaten gıybettir. %100 doğru konuşuyorsun. Hiçbir hilaf yok. Gıybettir. Dolayısıyla benim konuştuğum doğrudur, niye gıybet olmasın sözü burada bitiyor.
Eğer yalan dese, konuştuğun şey o adamda yok. Yapmamış bu adam bunu. Hem gıybet hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Dolayısıyla hemen meseleyi şey yapalım. Bir, konuştuğun şey %100 doğru olsa gıybettir. Yukarıda bütün üstadımızın gıybet bahsinde anlattığı şeylerin hepsine mazhar oluyorsun.
Ya.
Aklın, kalbin, vicdanın, medeniyetin bütün hepsi sönüyor. Konuştuğun şey yanlışsa hem gıybettir hem iftiradır. İki katlı çirkin bir günahtır. Üçüncüsü, bu adamın yüzüne karşı da derim gibi bir ifade, o yine onu gıybet olmaktan çıkarmıyor. Çünkü bu adam onu duyduğu vakit yine rahatsız olacak. Onun yüzüne karşı söylemen başka bir namdır, başka bir şeydir. Ona biz bir şey demiyoruz. Ama onun yüzüne karşı söyleyebileceğim bir şeyi ya da daha önce de söylediğim bir şeyi burada onu kötülemek niyetiyle söylemen gıybetten başka bir şey değildir. Velev %100 doğru olsa bile.
Hmm.
Evet.
Yalan olsa zaten iftira oluyor.
Tabi yalan oldu mu Allah muhafaza iftira olur.
O daha da beteri. Cenab-ı Hak muhafaza etsin.
Bununla alakalı bir hadis de okuyayım. Yani tarifi olarak değil de çünkü beni etkilemiştir bu. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz bir gün Efendimiz'e Hazreti Safiye'nin boyunun kısa oluşunu dile getirir.
Hmm.
Hatta el işaretiyle de böyle şey yapıyor. Bu sözden hiç hoşlanmayan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Ayşe öyle bir söz söyledin ki o söz denizin suyu ile karışsa herhalde onun tadını ve kokusunu bozardı diyerek eşini uyarır. Yine Hazreti Ayşe bir gün Efendimiz'e ismini bilmediğimiz bir kişinin boyunu, posunu ve davranışlarını taklit eder. Bunun karşılığında Efendimiz, karşılığında bana dünyayı verseler bile insanı hoşlanmayacağı bir şey ile taklit ve tasvir etmeyi kesinlikle sevmem. Allah vermiş o boyu canım.
Sanki
Evet.
bu nevi gıybet de Allah'ın sanatını tahkire giriyor değil mi?
Öyle tabii.
Mesela adam işte ya ne akılsız adam deyince adamın aklını tahkir ediyorsun.
Evet.
Veya işte ne suratsız adam. Veya
Ya.
bu manada yapılan şeyler de bir nevi o adamın şahsından değil biraz da Cenab-ı Hakk'ın sanatına karşı, Cenab-ı Hakk'a karşı bir şey.
Allah muhafaza. Evet.
Hakarete giriyor.
Hakaret, evet. Evet. Bir hadis daha izin verseniz bir okuyayım.
Buyurun. Hı hı.
Hazreti Hüzeyfe radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdular ki kattat, yani nemmam, yani söz taşıyan cennete girmeyecektir.
Söz taşıyıcı. Allah.
Evet.